Sosyal bilimler ikinci bölüme geçtik arkadaşlar. Ee, bu bilgiler Uygurlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olamaz? Orta Asya'da yapılan kazılarda Uygurlara ait altın, gümüş ve bakır eşyalarla sulama sistemleri, kumaş imalathaneleri kalıntılarına rastlanmıştır. Ayrıca kaliteli kağıt üretildiği ve bu kağıtların İslam ülkeleri tarafından da kullanıldığı tespit edilmiştir. Buna göre hangisi doğru olmaza baktığımızda tarımsal üretimi artırıcı çalışmalar yapılmıştır. Bunu sulama sistemlerinden görebilirsiniz. İslam dünyasıyla ticari ve kültürel ilişkiler kurulduğunu son verilen bilgiden zaten görebilirsiniz. Türklere ait ilk yazılı eserleri ortaya koydukları bilmiyoruz. Bakalım bir dursun. Dokumacılık faaliyetlerinde bulunulduğu hemen kumaş imalathanelerinden görebilirsiniz. Maden işlemeciliği altın, gümüş ve bakırlardan görebilirsiniz. Türklere ait ilk yazılı eserleri ortaya koyduklarına dair bir bilgi yok. Ki zaten sizler Orhun kitabeleri olduğunu biliyorsunuz. Bu nedenle birinci sorunun yanıtını Ceyhan diyelim ve ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda arkadaşlar bir tarihçinin günümüzden yaklaşık on iki bin yıl öncesine ait olan yapılar merkezde ikiz şeklinde, ikiz T şeklinde dikili taş ile onu çevreleyen taşlar ve duvarlardan oluşmaktadır. Konut özelliği olmayan, işte bakın buradan aslında doğru yanıt gelecek, dini ve ayinsel bir amaç taşımaktadır dediğine göre biliyorsunuz dünyanın gözü şu anda Göbekli Tepe'de zaten. Dünyanın ilk e, tapınak mimarisinin oluştuğu yeri sormuş sizlere. İkinci soruyu Denizli Göbekli Tepe diyelim ve üçüncü sorumuza geçelim. Anadolu'nun Moğol işgaline uğraması ihtimaline karşı bazı tedbirler alan birinci Alaaddin Keykubat aşağıdaki devletlerden hangisiyle ittifak yapmıştır dediğimizde, şimdi aslında burada bir tampon bölgeyi bulmak durumundayız arkadaşlar. Biliyorsunuz burada aslında Yassıçemen Savaşı'nda da e, gördüğünüz bir devlet var. Harzemşahlarla bir e, ittifak yapacak ve Moğolların Anadolu'ya girmesini engellemeye çalışacak. Bu nedenle doğru yanıt Bursa diyelim ve dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuzda Osmanlı Devleti'nin politika değişikliğine giderek mevcut statükoyu koruma girişimi hangisiyle açıklanabilir sorusuna baktığımızda on sekizinci yüzyılın ilk dönemlerinde Karlofça ve İstanbul Anlaşmaları ile kaybedilen yerleri geri almaya çalıştık biliyorsunuz. Sonraki yıllarda mevcut toprakları denge siyasetiyle korumaya gittik biliyorsunuz. Peki neden böyle bir e, statükoyu değiştirdiğimize bakacak olursak, yükselme dönemi politikalarına dönülmesinin amaçlanması biliyorsunuz bu on yedinci yüzyıl politikası ama biz on sekizinci yüzyılın ikinci dönemine bakmak durumundayız. Adana'yı bu nedenle eledim.
Veraset sistemiyle bir alakası olmadığını görüyorsunuz çünkü taht kavgaları ile ilgili bir durum söz konusu değil. Bunu da eledikten sonra Avrupa tarzı ıslahatların tepki çekmesi, burada ıslahatlarla ilgili aslında bir durum söz konusu değil. Dünya barışına katkıda bulunmak istenmesi yine alakası olmayan bir şey. Osmanlı Devleti askeri ve siyasi gücünü kaybettiği için biliyorsunuz ki yeni fetihler yapmama ve mevcut durumu koruma politikasına girmiştir. Bu nedenle dördüncü sorunun yanıtını Edirne diyelim ve beşinci sorumuza geçelim. <clears throat> bin altı yüz kırk sekiz Westfalya ile ilgili bir soru arkadaşlar. E, hangisi değildir diyor Westfalya'nın sonuçlarından. E, Protestanlık mezhebinin Katolik mezhebine denk sayılması biliyorsunuz. bin altı yüz kırk sekiz Westfalya aslında otuz yıl savaşlarından sonra imzalanan bir anlaşma. otuz yıl savaşları, din savaşları hepinizin bildiği gibi Katoliklerle Protestanlar arasında aslında bir e, savaş yaşanıyor. Ve bu savaştan sonra Westfalya biliyorsunuz e, Protestanlığın resmen e, tanınmasıyla birlikte mezhep özgürlüğünün geldiği antlaşmadır. Bu nedenle Bursa'yı doğru kabul ediyoruz. Modern diplomasi ve müzakere anlayışı, evet Protestanlarla birlikte aslında bakın bir din savaşları olarak başlasa da günümüz modern müzakere sistemini getirmesi dolayısıyla önemli bir anlaşmadır. Ceyhan'ı da eleyelim. Papalık makamının siyasi etkisinin azalması, çünkü biliyorsunuz Protestanlık mezhebi artık herkes istediği gibi inanabilecek. Denizli'yi de eledik. Avrupa'da kendi yasalarına göre davranan devletler döneminin başlaması artık Papa'nın her şeyde söz sahibi olmaması manasına da gelmektedir. Edirne'yi de eledikten sonra İngiltere'de mutlak monarşi sistemi değil aslında bin altı yüz kırk sekizden sonra artık yavaş yavaş meşruti sistemlere geçiliyor. Bu nedenle doğru yanıt Adana diyelim ve altıncı sorumuza geçelim. Balkan Savaşları ile ilgili bir soru arkadaşlarım. bin dokuz yüz on iki on üç döneminde Balkan Savaşları'nı yaptık biliyorsunuz ki. Hangisi Balkan Savaşları'nın sonuçlarından birisi değildir dediğimizde Adana şıkkı Türk milliyetçiliği kesinlikle yükselecektir. Neden derseniz eğer, çünkü biliyorsunuz Türklerin çok yoğun yaşadığı bir bölge olan Makedonya'yı kaybediyoruz biz Balkan Savaşları'yla ve bu bölgede azınlık olarak yaşamaktansa Anadolu'ya göç eden bir sürü Türk var ve Anadolu'nun demografik yapısı değişiyor. Türkler çok yoğunlukta olmaya başladığı için tabii ki Türk milliyetçiliği yükselecektir. Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz ki birinci Balkan Savaşı'nın yenilgisini hüküm-, hükümete mal eden Babı Ali bin dokuz yüz on üç yılında Babı Ali baskını yapıyor. Yani hükümet darbesi yapıyor. O zaman Bursa'da doğru bir yanıttır. Balkanlardaki Türklerin azınlık durumuna düşmesini zaten Adana'da sizlere açıkladım. Batı Trakya'nın kaybedilmesi, biliyorsunuz biz, e, birinci Balkan Savaşı'nda Edirne'yi dahi kaybediyoruz. Bunun da doğruluğunu gördükten sonra on iki adanın geçici olarak İtalya'ya verilmesi Balkan Savaşları'yla değil, bildiğiniz üzere bin dokuz yüz on iki Uşi Antlaşması'yla, yani Trablusgarp Savaşı'ndan sonradır. Bu nedenle doğru yanıt Denizli dedikten sonra yedinci sorumuza geçelim.
Yedinci soru, İnkılap tarihi ile ilgili Kurtuluş Savaşı genelgeler dönemi ile ilgili bir soru arkadaşlarım. Sivas Kongresi'ne katılanların herhangi bir politik kuruluşla ilgilerinin bulunmadığının ısrarla vurgulanması hangisine yöneliktir dediğimizde, biliyorsunuz milli mücadele döneminde birlik ve beraberlik bizler için çok önemli. Bu nedenle baktığımızda politik bir kurumla e, ilgilerinin bulunmadığını ısrarla söylemelerinin temel nedeni aslında saltanat taraftarlarının da tepkisini çekmemek, hilafet taraftarlarının da tepkisini çekmemek adınadır. Bu nedenle direkt olarak Ceyhan şıkkı çıkacaktır. Ulusal birlik ve beraberliği koruyabilmek adına bu şekilde yaklaşılmıştır diyelim ve geçelim sekizinci soruya. Atatürk milliyetçiliği ile ilgili bir soru arkadaşlarım. Atatürk'ün milliyetçilik anlayışının unsurlarından hangileri ile belirlendiğini soran bir soruda tarih birliğini mutlaka almak durumundasınız. Çünkü ülkü birliği ile gelir aslında bu. Kültür ve ülkü birliği de yine aynı şekilde gelecektir. Ve coğrafi ve siyasi birlik, yani bir ülkenin e, birlikteliği, bütünlüğünden bahsettiği için üçü de aldığımızda o zaman yanıt Edirne şıkkı olacaktır diyelim ve dokuzuncu sorumuza geçelim. Dokuzuncu soruda Osmanlı Devleti'nin yukarıdaki gelişmelerden hangisiyle ortaya çıktığı sorusunda padişahın otoritesi kısmen sınırlandırılmıştır. Mahalli otoritelerin varlığı yasallaşmıştır. Mahalli otorite dediğimizde toprak ağalarından bahsettiğimizi biliyorsunuz zaten. İlk defa otoritelerin varlığını nerede yasallaştırdığımıza baktığımızda tabii ki ittifak senedi ya da senedi ittifakta ayanlar ile ikinci Mahmut arasında imzalanması dolayısıyla ayanların yani toprak ağalarının resmen tanındığını gördüğümüz Edirne şıkkını doğru kabul edelim ve onuncu sorumuza geçelim. onuncu sorumuzda arkadaşlar Atatürk dönemi dış politika ile ilgili bir soru. Bu esaslar üye devletlerle ilgili hangilerinin göstergesidir dedi. Türkiye'nin liderliğinde kurulan Balkan Antantı, Balkan devletlerinin, bakın yanıt gelecek, toprak bütünlüğüne saygı gösterme ve iç işlerine karışmama esasına dayanmıştır. Hangisinin göstergesine bir bakalım. Yayılmacı politikalara sahip değiller. Evet, çünkü ben senin toprak bütünlüğüne saygı duyuyorum diyor. Bu nedenle birsiz olanları elediğimde Bursa, Edirne, Ceyhan gitti. Bir de ikiye bakalım isterseniz. Demokratik yönetimlerin yayılmasına önem verdikleri. Yukarıda baktığımız zaman arkadaşlar burada ulusal egemenlikle ilgili gerçekten hiçbir şey olmadığı için, sadece toprak bütünlüğü, bağımsızlıkla ilgili bir şeyden bahsettiği için ikiyi de almayacağız ve doğru yanıt olarak Adana'yı görebilirsiniz ve geçelim on birinci sorumuza. on birinci soruda e, yukarıdaki kanunların ortak özelliğine bakıyoruz. Şimdi Tehcir Yasası neydi? Birinci Dünya Savaşı Kafkas Cephesi. E, Ruslarla birleşip Türk köylerini basan Ermenileri savaş bitene kadar Suriye topraklarına göç ettirmek.
Hıyaneti Vataniye Kanunu, Vatana İhanet Yasası biliyorsunuz ki özellikle yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide T B M M'nin açılmasıyla birlikte Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanları bastırma noktasında çıkarılan bir kanun. Takriri Sükun Yasası bin dokuz yüz yirmi beş Şeyh Said isyanının bastırılması sırasında çıkartılan bir kanun. Ortak özellik baktığımızda aslında biliyorsunuz ki sükuneti sağlama gibi bir şey çıkacak ortaya. Bakalım isterseniz. Çok partili sisteme geçişle bir alakası yok zaten. Çünkü çok partili hayatta tehcir yasasını bağlantılayamazsınız zaten. Anadolu'da huzur, barış ve güveni sağlama amacına yönelik çıkarılmaları aslında doğru yanıtı bulduk ama isterseniz diğerlerine de bakalım. Birinci T B M M döneminde kabul edilmeleri, e zaten tehcir yasası Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen bir yasa değildir. Bu nedenle eleyelim. Mevcut rejimi korumaya yönelik çalışmalar zaten değiller. Çünkü biliyorsunuz ilk ikisinde mevcut rejim yani Cumhuriyet daha belli değil. Türk ordusunun eksikliklerinin giderilmesi bu tekalifi milliye ile, e, ilgilidir biliyorsunuz ki. Bu nedenle doğru yanıtımız zaten Bursa'yı bulduk ve on birinci soruya da Bursa dedikten sonra bu testimizi de bitirmiş olduk.